Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft hayvanları isim koyma modunu inceleyeceğiz. Açılırsa eğer. Az önce de bir video çekmiştim. Nedense 15 dakikadan fazla videoları göndermedi. Sebebini ben de bilmiyorum yani. Şuradan mod nerede? Nerede o mod? Heh, şurada. Eline bir yapalım. Burada açık mod var mı? Güzel, yok. <clears throat> Şimdi gelelim. Şurada saçma sapandan bir tanesine girelim. Evet arkadaşlar, siz de gördüğünüz gibi şuradan bir uzaklaşayım. Şöyle gidelim iyice. Örneğin mesela şu sizin köpeğiniz. Tabi bunu istediğiniz hayvana yapabilirsiniz. Otur. Başta da dediği gibi bu dediği şeyi uygulayacaksınız arkadaşlar. Yani slash pet. Ondan sonra mesela ismini ne istiyorsunuz? Mesela ismini ne koyalım? Dost koyalım. Dost. Tamam. Şimdi yapmanız gereken köpeğe tıklamak. Ama vuruyor yani. Vurmanız gerek. Hangi kime koyacaksınız? Bu artık bu köpeğin ismi Dost oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın. Evet. İstediğiniz yaratığa konulabiliyor. Örümceğe koyun. İsterseniz creeper'a koyun. İsterseniz koyuna koyun. İsterseniz ineğe koyun. Yani tüm koyulabiliyor. Şuradaki. Buradaki tüm hayvanlara konulabiliyor. Canlılara. İsterseniz başka bir arkadaşınıza bile koyabilirsiniz belki. Emin değilim ama. Yani bu mod böyle. İşte dostu besleyelim. Dost nereye gidiyor? Hem köpeğinizi bulmanız olur. Bak kaçıyor bak. Gel. Bu ne lan? Şunda bir şey var. Bu ne?
Bunun üstüne bir şey var ama neyse hadi. Köpek bekle lan. Dur şunu bir deneyeceğim, merak ettim. Normal boyuyor bu. Yani istediğiniz hayvanı koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz canlı. Tek yapmanız gereken slash pet. Ondan sonra mesela ne koyalım? Emirhan koyalım. Şimdi şurada büyük bir koyun olsun. Mesela bakın bu da Emirhan oldu. Lan vurma. Emirhan'a vurma. Bakın. Yani istediğiniz hayvanı koyulabiliyor arkadaşlar. Yani bence güzel bir mod. Sen de öl köpek. Hadi şunu döv köpek. Köpek çekil. Öl. Öl lan. Oğlum öl öl. Öl diyorsun. Lan buraya gel öl. Yavrum. Gülüm. Ölür müsün? Gel. Al sana. Headshot. Böyle de headshot yersin. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, özellikle abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.